Merhaba arkadaşlar. Bugün Asus VX279H 27 inç IPS monitöründen bahsetmek istiyorum biraz size. Yaklaşık bir hafta 10 gündür kadar deneme gibi bir imkana sahip oldum. 27 inç bir monitör. Asus'un bu çerçevesiz tasarımıyla gelmekte. Çerçevesiz olarak söylüyor işte, çok az bir alan var yan taraflarında. Fırçalanmış metal gibi bir yüzeyi var. Gayet şık bir malzemeye sahip. Görünüş açısından gerçekten ince. Full HD bir monitör, 1920'ye 1080 çözünürlüklerde ah-ips panele sahip ve LED aydınlatmalı. 278 derece her açıdan görüş sağlamakta diğer IPS monitörler gibi. Şu kısımda 0.8 mm olarak bahsedilmiş Asus tarafından. Ayrıca üzerinde 2 adet HDMI bağlantısı, işte MHL bağlantısı mevcut. Kendi ses çıkışı var. Yanlarda 2 adet dahili stereo hoparlörü mevcut. Tabii MHL'yi ben iPhone kullandığım için kullanma imkanı bulamadım. Test edemedim. Nasıl çalıştığıyla ilgili bir bilgim yok. Onun haricinde işte 80 milyona bir kontrast oranına sahip, akıllı kontrast demiş. Buna özellikle Asus kendi verilerinde. Bunu tercih etmemde asıl çoğunlukla oyun oynuyorum. Ama gecikme süresiyle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Herhangi bir ghosting vesaire gibi olay olmuyor. Tabii bunun haricinde oyun oynamadığım zamanlarda da işte Photoshop olsun veya başka bir şey olsun kullanırken rahat etmek istiyorum. Bu nedenden dolayı da biraz IPS olmasını tercih ettim. iCare teknolojisine sahip Asus'un ve artı Flicker Free özelliği de mevcut. Böylelikle gözünüzü yormuyor ve herhangi bir zarar vermiyor. Mavi ışık olarak da Low Blue Light teknolojisine sahip. Mavi ışık yayımını isterseniz kademelendirebiliyorsunuz üründe. Parlaklığı önleyici mat bir ekrana sahip ki ben zaten özellikle bunu tercih ettim. İşte Asus'un yine birçok monitör teknolojisinde olduğu gibi de işte Vivid Pixel teknolojisi var. Bu biraz daha keskin pikseller elde etmenizi sağlıyor. Ama ben kapalı olarak kullanıyorum. Herhangi bir artısını görmedim. Biraz sanki daha köşelerini sharpen gibi böyle keskinleştiriyor.
Herhangi bir sıkıntı yaşatmadı şu ana kadar bana. Veya herhangi bir dezavantajını da hissetmedim. 21,5 inç bir monitörden geçmiştim kendisine. TN panel LCD bir monitörden geçtikten sonra renkleri olsun, işte canlı olsun gerçekten bana AMOLED kadar iyi geldi. Üzerinde dokunmatik tuşlar yer alıyor. İlk aldığınızda o tuşlar basma gibi his arıyorsunuz ama tuhaf geliyor. En baştaki tuştan açıp kapatmamız sağlıyor. Yine dokunmatik olarak şöyle küçük bir mavi ledi mevcut üzerinde. O gerçekten hoş olmuş. Hiçbir şekilde karanlıkta dahi rahatsız etmiyor bizi. Diğer ikinci tuş bağlantıları göstermekte. İşte HDMI, HDMI'ler arasında geçiş yapıyor. VGA. Tekrar HDMI'ye geldiğimiz zaman da görüntünün gelmiş olmasını bekliyoruz ve geldi. Buradaki seçim tuşlarının bazı değişik fonksiyonları var. Onlara gelmeden önce en baştaki tuş, en sondaki daha doğrusu, grafikerler için direkt ölçekleme yapmaları için işte mektup boyu, A4 boyu, bunları hazır gridleri yer almakta. X diyoruz. Diğer tuştan soldan ikinci tuşta hazır görüntü modları arasında geçiş sağlıyor. İşte manzara modu, standart mod, sinema modu, oyun modu, işte gece manzarası modu, sRGB modu. Diğer tuşta ses düzeyini kontrol ediyoruz. Zaten ben sesi harici bir ses sisteminden aldığım için bunu kullanmıyorum. Diğer seçim tuşuna bastığımızda herhangi bir görevi olmadığını görüyoruz. Menüye dokunduğumuzda Türkçe olması gerçekten avantajlı. Şöyle yaklaştırırsam. Burada menüler arasında geçiş yaparsak işte manzara modu vesaire bunların seçimini paylaşmış burada bizim Asus. İşte mavi ışık teknolojisi, renk kısmında işte Smart View var. Resme geldiğimizde işte görüş mod kontrolü, Vivid panel. İşte diğerine geldiğimizde giriş sistemi işte VGA, HDMI ve HDMI olmak üzere. Ve sistem kurulumu yer alıyor. Çok fazla detaydan bahsetmiyor. Game Plus diye bir özelliği var. Bunu açık kullanmıyorum. Açtıktan sonra işte bu alıştırma modu, zamanlayıcı vesaire oyun üzerinde destekleyen oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bir monitör. Ben gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlara düşünmeden almasını tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir monitör fiyatına göre. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da üye olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.